Gmail hesabı çıkış yapma, Google hesabı silme ve kaldırma nasıl yapılır? Ayarlara giriyoruz. Daha sonra buradan hesaplar sekmesini tıklıyoruz. Hesaplar sekmesini tıkladıktan sonra aşağıda Google hesabını seçiyoruz. Google hesabını seçtik ve en altta daha fazla diyor. Hesabı kaldır diyor. Hesabı kaldırı tıklayabiliriz. Ve tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar sadece Gmail hesabından çıkış yapmış olunuyor. Gmail hesabı silme işlemi olmuyor. Bunu özellikle belirtiyorum. Google hesabınız silinmiyor. Sadece çıkış yapma işlemi oluyor. YouTube, Gmail ve Google hesabınızdan çıkış yapılıyor. Bunun üçünden. Twitter, Instagram ve Facebook gibi sosyal medya hesaplarınıza herhangi bir müdahale olmuyor. Onlar kendini muhafaza ediyor. Yine Play Store'den indirdiğiniz varsa bir aplikasyon, aplikasyonlara da herhangi bir şey olmuyor. Hani internet bankacılığı falan kurduysanız bu Gmail üzerinden onlara da herhangi bir şey olmuyor. Onlar da yine kendini muhafaza ediyor. Hani bu bilgiyi vereyim. Ee, yine Gmail'deki telefon rehberiniz kayıtlı ise yani onlara da bir şey olmuyor. Tekrar şifreyle giriş yaptığınızda hepsi kendine gelecektir. Yine Google fotoğraflarınız bu Gmail'e kayıtlıysa onlara da herhangi bir şey olmuyor. Tekrar kurduğunuzda Gmail'inizi resimleriniz de geri gelecektir. Bunun dışında hani bu Gmail başka bir telefonda kayıtlı ise buradan çıkış yapınca oradan da çıkış yapmış olmuyorsunuz. Oradan ayrıyeten çıkış yapmanız gerekiyor. Bunu da e, belirtmiş olayım değerli dostlar. Teşekkürler.